Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün başlıkta gördüğünüz üzere Yuki Mojito'yu beraberce inceleyeceğiz. Öncelikle tasarım olarak ben çok beğendim. Şöyle sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu model Arora Cappuccino'nun rakibi diyebilirim. Tasarımları birebir birbirleriyle çok benzer. Hem renkleri olsun, tasarımları olsun. Bence ikisi birbirine çok benziyor. Ama bu yeni olduğu için, 2022 model olduğu için, makyajlı önü biraz daha farklı olduğu için bence Cappuccino'dan daha daha güzel duruyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben Arora Cappuccino'yu sattıktan sonra Yuki Mojito aldım. Dördüncü motorum biliyorsunuz. Revival, Kuba Bulebryy, Arora Cappucino, Yuki Mojito. Bu dördüncü motorum. Ben bayıldım motora. Gerçekten bindiğim en iyi motorlardan bir tanesi. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Hem tasarımı hem şuradaki ön ledleri, farları Arora Cappuccino'dan daha iyi. Arora Cappuccino'nun xenon gibi sadece karşıyı kara bir şekilde gösterirken bu led olduğu için komple yeri falan daha iyi gösteriyor. Gece mutlaka buraya araya koyarım. İbreleri Arora Cappuccino'ya göre kötü olabilir. Onun full elektronik devir göstergesi var. Bunda öyle bir şey yok ama onun yerine şu anahtarsız giriş çalıştırma benim çok hoşuma gitti. Şöyle söyleyeyim hemen. Şöyle bastığınız zaman açılıyor. Şöyle ledleri yanıyor. Şöyle kilitliyor. Şu düğmede alarm için bildiğim kadarıyla hani birilerini uzaklaştırmak amaçlı. Şöyle bastınız, açtı. Zaten şurada tık diye bir ses geliyor. Bakın şu kilitledi. Işık yandı. Bu sola çevirdiğiniz zaman şey açıyor. Bagajı açtı. Gördüğünüz gibi selesi yine Cappuccino ile aynı zaten. Bir şey yok. Burada bir kaskımız var. Burada ben selenin şeyi, poşeti, cüzdanımı falan koydum. Gayet geniş. Buraya tam bir kask sığar mı? Sığabilir. Selesi gayet güzel. Cappuccino'dan daha konforlu geldi bana selesi. Çünkü ikisiyle de çok uzun yolculuk yaptım. Bu biraz bana daha konforlu geldi. Yakıt tüketimi daha az geldi. Şöyle şuradan şöyle anahtarı bir çıkışı var. Böyle Audi anahtarına benziyor. Şöyle şuradan çıkartabilirsin. Şöyle çıkıyor. Şöyle şunu şuraya koyalım. Buraya açtığınız zaman da burada bir USB çıkışı var. Ama Cappuccino'nun alan koyma bakımından, eşya koyma bakımından biraz daha iyiydi. Ve bu arada kilitlemediğiniz zaman kendi kendine kilitliyor. O da özellik. Kendi kendine yapıyor. Burada mesela biraz ruhsatı buraya koymakta biraz zorluk çektim. Cappuccino'nun burada bir gözü var. Böyle içine koyuyorsunuz, öyle kapatıyorsunuz. Daha iyi olmuş. Tabi Cappuccino'dan ayrılmak amaçlı, fark yaratmak amaçlı büyük ihtimalle bunu böyle yaptılar. Ama Cappuccino gibi yapmış olsalardı daha iyi olabilirdi. Burada da bir wing gidiyor arkadaşlar. Şu anahtarını göstereyim. Şöyle kapatayım. Ha, şu selesini de göstereyim. Selesi de gayet yeterli. Zaten selesi sele değil, top case pardon. Arora Cappuccino ile aynı. Bu ne? Bu burada bir yerden çıkmış ama nereden çıkmış bilmiyorum. Yani birebir aynı zaten Cappuccino ile bu arka sele. Sadece tasarımlar farklı. Anahtarsız giriş çıkış var. Bunda full led farlar var. Onda da full led farlar var biliyorsunuz. Genel olarak yani bu Euro 5 motor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. O Arora Cappuccino'ların 2022'si Euro 5 diye geliyor. Şöyle burada açma kapama kolları gayet Cappuccino'ya göre daha iyi, daha böyle hani daha belirgin ve malzeme kalitesi daha iyi. Biraz bana Cappuccino'ya göre sol tarafı biraz daha büyük gibi geldi bana. Motor biraz daha büyük gibi geldi. Bilmiyorum, mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın.
Ekstra olarak şu arka farı daha küçük, biraz daha büyük olabilirdi. Çalıştırdığımız zaman çok iyi bir aydınlık vermiyor. Frene bastığımız zaman aydınlık veriyor. Şöyle göstereyim isterseniz. Anahtar. Şöyle açalım. Şöyle çalışması falan gayet iyi. Mesela şöyle bakın, az bir ışık veriyor. Hani şöyle baktığınız zaman, şöyle mesela örnek veriyorum. Bunun normalde böyle ışık vermesini isterdim. Biraz daha karanlık geliyor bana. Ekstra olarak beyaz plaka lambası var ve gece çok iyi aydınlatıyor. Ekstra olarak bir de zaten çok iyi şey gözükmüyor buradan. Plakalık engelliyor. Aslında plakalığı söktükten sonra bunu buraya yapıştırsak daha da iyi olabilir. Ama olsun, şimdi değiştirmenin bir anlamı yok. Şöyle jelatinleri falan yeni sökülmüş. Şöyle bir sesinden bahsedeyim. Şöyle sesini duyduğunuz zaman diğer 50 cc'lere göre çok az bir sesi var. Yani aldığım en iyi motor, aldığım en sessiz motor diyebilirim. Bir de hızlanması falan gayet iyi. Son hızı da iyi. Hiçbir şekilde bağırtı, böyle üzme falan yok. Yakıt tüketimi olarak da çok çok iyi diyorlar. Ben motoru daha hiç yakıt tüketim testi yapmadım. Motoru 15 gün 20 gündür garajda yatıyor. Şöyle farlarına baktığınız zaman gayet karşıdan haşin ve güzel duruyor. Şöyle dörtlerini de yakmamız gerekirse. Şurada böyle bir uyarı var. Şöyle gösterebilirim. Şöyle bastığınız zaman. Hep bu aynı ya. Cappuccino ile birebir aynı zaten. Sadece ön tasarımı değişiyor. Biraz daha renkleri var mesela bunun. İşte kırmızısı, mavi, su yeşilli gibi böyle renkleri var. Açık rengi, gri rengi falan filan. Bence en güzeli kesinlikle bu renk. Bunu böyle aldığım sahibi koymuş. Buraya hiç basılmamış zaten gördüğünüz üzere. Böyle hani tam bir Vespa'ya benziyor yani motor. Şunu şöyle koyalım da çizilmesin, şey olmasın. Az paralar değil artık arkadaşlar. Yani benim 12 liraya 13 liraya aldığım Arora Cappucino şu an 35 lira olmuş yani. Ben 1500 kilometrede 12.000 liraya almıştım Arora Cappuccino'yu. Şimdi 35.000 lira arkadaşlar. Yani şu motor da 35.000 liradan aşağı değil. Yani çok deli paralar. Şunu şöyle kapatalım da. Yani arkadaşlar ben motoru çok beğendim. Gidişat anlamında, şu farları anlamında uzun ibreler, şöyle uzunları da gösterebilirim. Her şeyiyle gayet güzel. Benim beğenmediğim ne olabilir? Ya şimdi yüksek cc'li motorlar sürdüğüm için biraz bunlar bana artık sarmıyor bu motorlar beni. Ama tasarım anlamında gayet güzel. Biraz bayırlarda üzüyor beni. Yani genel olarak bütün 50 cc'lerde böyle. Şimdi ben 250'lik 200'lük motor sürdüğümden beri 110'luk mesela arkadaşım Honda Dio aldı. Onu falan sürdüğüm zaman bu böyle gitmiyor gibi geldiği için böyle hani şey yapıyor beni. Üzüyor gibi. Ama ben bunu dediğim gibi tasarımı için aldım. Sıfır olduğu için aldım. 430 kilometrede. Ben 250 kilometrede aldım bu motoru. Şu an 430'larda zaten satacağız. Zaten ilana koyduk. İlanda satılsın veya satılmasın. Garajda motor duruyor. Dediğim gibi şuradan şöyle kapatıyorsunuz. Kapattığınız zaman otomatikman zaten kendisi kapatacak. Şurada zaten böyle bir poşet koymaya. Cappuccino'da da vardı aynısı. Yani motor uzunları, kısaları, düdüğü, kornası, herhangi bir her şeyi. Bunda Serdar vardı. Burada duruyor böyle asılı koku. Ben gayet beğendim. Konforu Arora Cappuccino'ya göre daha iyi geldi. Bilmiyorum daha farklı karşılaştırmamız gereken motor var mı yok mu ama ben bunun tek rakibi Arora Cappucino olarak görüyorum. Çok Arora Cappucino prim yaptı. Bu motor daha yeni çıktığı için bilinmiyor ama kesinlikle şöyle söyleyeyim.
Cappuccino'yu sattıktan sonra bu motoru aldım. Bunu Cappuccino ile karşılaştırmıyorum. Cappuccino'dan daha çok beğendim. Kesinlikle bunu söyleyebilirim. Tasarımı, anahtarsız çalıştırması. Yani şu nereden baksan şu iş bile var ya 2-3 bin lira ya. Şu belki yani motoru motor yapan detaylardan bir tanesi. Anahtarsız çalıştırma. İki tane, ikisi de bir de kumandalı yani. Hızlanması falan iyi. Yakıt tüketimi Euro 5 motor olduğu için iyi diyorlar. Ben 70 liralık benzin aldım. Daha başka benzin almadım yani. Kocaeli'den geldiğimden beri hiç ölçmedim de yani onu. Kaç yakıyor yakmıyor diye hiç bakmadım bile. Ama motor dediğim gibi 10 üzerinden bir puan vermek gerekirse her anlamda yakıt tüketimi, hız konusuyla alakalı benim hoşuma gitti. Çok beğendim. Yorumlarınızı bekliyorum. Siz olsaydınız Arora Cappucino mu alırsınız, bunu mu alırsınız? Yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Şuralarının gri olması, şu detaylar falan böyle hani motora böyle bir havalar katıyor yani. Şöyle havalar katmış yani. Ama burası bir Cappuccino gibi led olmuş olsaydı bence daha da çok bir estetik olabilirdi. Boyalarının kalitesi falan gayet iyi yani. Şöyle göstereyim. Simli boya gibi yani. Hani motora düşünülerek yani emek verilerek yapılmış bir motor. Hani böyle boyası falan kaliteli, şuralar ayaklıklar falan, şu sesler bakın. Hani şık şık ya harbiden yani motoru beğendim. Bir de şuranın mesela gri olması çok önemli. Karşıdan bakıldığı zaman böyle hani estetik katıyor motora. Şu gri olması şu alanın. Ama performans anlamında, fren anlamında, takım anlamında yani böyle birebir aynılar. Bir tık daha konforlu Arora Cappuccino'dan. Hız bakımından da bir tık daha iyi. Enjeksiyonlu bir model. Yakıtı az. Karbüratörlüğe göre bir tık yavaş. Karbüratörlü alsanız bunlardan bir tık daha hızlı gider. Bunu da söyleyeyim, aklınızda bulunsun. Soru işareti kalmasın. Zaten bunların karbüratörlüsü yok. Arora Cappuccino'nun 2020'sinin, 22'sinin de karbüratörlüsü yok. Ama bütçeniz yenisini almaya yetmiyorsa 2019, 2020, 21 alacaksınız. Enjeksiyonlu mu karbüratörlü mü arasında kalıyorsanız karbüratörlü daha iyi gidiyor. Enjeksiyonlu biraz daha yavaş gidiyor son hızlarda. Ama enjeksiyonlu daha az yakıyor. Cappuccino daha karbüratörlü daha hızlı gidiyor. Bunu da bilin. Anlatmadığım bir şey var mı bilmiyorum. Şurada şey de var. Şunu da göstereyim son olarak. Bir de şu tıkır tıkır yoktu. Bak bu tıkırtı iki kere yapıyor. Bir kere yapması lazım. Bir kere yapması lazım. O da şimdi olan bir olay. Ben de anlamadım onun ne olduğunu. Şöyle çevirdiğim zaman akü durumunu bu 432 normal kilometresi. Bu 168 benim sıfırladığımdan beri. Kocaeli'nden beri geldiğim kilometre bu. 250-270'te aldım motoru. 168 kilometre yol yapmışım. Şu dörtleri kapatalım da. Yani bu volt diyor 12.5 herhalde. Akünün voltunu gösteriyor galiba bu. V falan yazıyor ama bilmiyorum. Buradan sıfırlamasını bu tribi sıfırlıyorsunuz. Başka da bir şey yok. Saat ayarı ve de şurada bir yakıt göstergesi var. Herhangi başka bir şey yok. Motor hız bakımından 80'i deviriyor rahatlıkla. Konuda bir problem yok. 60'ta 70'te kalmıyor. 80 cc bu arada motor. Ama şu yeni olan bir olay, şu tıkır tıkır var ya. O beni biraz üzdü. Onu bakalım bir.
Servise götüreceğim. Bak bir kere yapıyor. Teminden iki kere yaptı bak. Bak gördünüz mü? Arada iki kere yapıyor. O biraz canımı sıktı benim. Onu göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar Yuki Mojito bu şekilde. Bahsetmeyi unuttuğum bazı şeyler olabilir. Yorum kısmında sorularınızı bekliyorum. Genel olarak motor 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Sadece beni üzen tek tarafı biraz performansı düşük. O da benim güçlü motorlar sürdüğümden dolayı ama sizi uzun yola da götürür. Bursa'nın bir ucundan bir ucuna da gidersiniz. Bir sizi sorun teşkil etmez. Yakıt tüketimi de gayet iyi. Hızı da gayet iyi. Dediğim gibi Yuki Mojito'nun bu şekilde Arora Cappucino ile karşılaştırma videosu yakında gelecek. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.